Materyalistler mutlak gerçek olarak maddeyi kabul ederler ve maddenin dışındaki her şeyi yok sayarlar. İnsan zihninin maddenin bir türevi olduğunu kabul eden materyalistler, Allah'ın varlığını da tamamen reddederler. Kimi insanlarsa maddenin dışında bir varlık boyutu bulunduğuna inanırlar. Ancak mutlak varlık olarak yine maddeyi kabul ederler. Bunlar yarı materyalistlerdir. Yaygın olarak kullanılan metafizik veya doğaüstü gibi kavramların altında da bu yanılgı yatar. Maddeyi esas alarak yapılan tüm bu tanımlar yanlıştır. Çünkü maddenin varlığı kuşkuludur. Madde dediğimiz her şey tümüyle zihnimizde meydana gelen algılardan ibarettir. on sekizinci yüzyılda yaşayan ünlü İngiliz düşünür ve din adamı George Berkeley bu gerçeği şöyle açıklar.
Nesnelerin varlığına kendilerini gördüğümüz ve dokunduğumuz için, bize algılarımızı verdikleri için inanırız. Oysa algılarımız sadece zihnimizde var olan fikirlerdir. Bütün bunlar madem ki sadece zihinde var olan şeylerdir, öyleyse evreni ve maddeyi zihnin dışında varlıklar olarak hayal ettiğimizde büyük bir yanılgının içine düşmüş oluruz. Bu gerçeği reddeden ve maddeyi mutlak varlık olarak kabul eden materyalistler, kendilerini de kulenin tepesindeki küçük adam olarak kabul etmelidirler. Bu gibi düşüncelere sahip kişilerin dünyanın asıl gerçeğini kavrayamadıkları Kur'an'da da şöyle bildirilir. Onlar dünya hayatından dışta olanı bilirler. Ahirettense gafil olanlardır. Ayette geçen dışta kelimesinin Arapça aslı zahir kelimesidir. Zahir kavramı dış görünüm anlamına gelir. Bunun karşılığı olarak da batın kavramı vardır. Bu da olayların dışarıya görünmeyen aslı, iç yüzü anlamına gelir. İnkarcılar dünyanın sadece zahirini bilirler. Bu nedenle Allah'ın varlığını, kudretini, tüm varlıklar üzerindeki hakimiyetini anlayamazlar. Maddenin bir algı olduğu gerçeğini kavrayan insansa, bu saydığımız yanılgılardan tümüyle kurtulur ve dünya hayatının batınını bilmiş olur.
Allah tüm varlıkları his ve vehim mertebesinde, yani birer algı olarak yaratmıştır. En büyük İslam alimlerinden biri olan İmam Rabbani, Mektubat adlı eserinde bu konuyu şöyle açıklar. Var olan Allah idi. Onunla bir şey yoktu. Ne zaman ki saklı kemalatının, mükemmelliğinin açığa çıkmasını istedi, isimlerinden her birine bir görünme yeri talep etti. Ta ki o görünme yerine kemalatını tecelli ettire. Onun varlığını ise yokluktan başka bir şey kabul etmedi. Çünkü varlığın mukabili ve tersi yalnız yokluktur. Mana üstte anlatıldığı gibi olunca, Sübhan Hak, kemali kudretiyle yokluk aleminde isimlerden her bir isim için bir görünme yeri tayin etti. Ve onu his ve vehim mertebesinde yarattı. Hem de dilediği vakitte ve istediği şekilde. Alemin sabitliği his ve vehim mertebesindedir. Dışarıda dahi Yüce Allah'ın zat ve sıfatlarından başka bir sabitlik ve varlık yoktur. İmam Rabbani'nin bildirdiğine göre vehim mertebesindeki, yani algı düzeyinde alemin dışında sadece Allah vardır. İmam Rabbani eşyanın, yani tüm maddelerin algı dışında bir varlığı olmadığını ise şöyle anlatır. Hariçte Yüce Allah'tan başka bir varlık mevcut değildir. Belki de şanı büyük Allah'ın yaratmasıyla vehim mertebesinde sabitlik bulmuşlardır. Açıkça görülmektedir ki, modern fizik ve fizyoloji bilimlerinin günümüzde ulaştığı gerçekleri aslında bizlere İslam bilginleri haber vermişlerdir. Üstelik asırlar öncesinden. Madde bir hayaldir. Asıl olansa maddeyi yoktan var eden Yüce Allah'tır. Bir algıdan ibaret olan maddenin gerçekte nasıl bir hacmi yoksa, kapladığı bir mekan da yoktur. Bu gerçeği kavrayan insan birçok yanılgıdan kurtulmuş olur.
Bu yanılgıların başında Allah nerede sorusu gelir. İnsanların çoğu gördükleri cisimlerin birer mekan kapladıklarını düşündükleri için Allah'ı da uzakta, gökte veya evrenin bir başka köşesinde zannederler. Allah'ı tenzih ederiz. Bu yanlış inanışı Kur'an'daki Firavun kıssasında görmek mümkündür. Firavun, cahilce Mısır'ın Rabbinin kendisi olduğunu ve Allah'ın gökte olduğunu iddia ederek yardımcısı Haman'a kule inşa etme emri vermiştir. Firavun alayla dedi ki, "Ey Haman, bana yüksek bir kule bina et. Belki o yollara ulaşabilirim, göklerin yollarına. Böylelikle Musa'nın ilahına çıkabilirim." Oysa gerçekte Allah'tan başka hiçbir varlık yoktur ve Allah her yerdedir. Bu gerçek bir Kuran ayetinde şöyle açıklanır. Doğu da Allah'ındır, batı da. Her nereye dönerseniz Allah'ın yüzü orasıdır. Şüphesiz ki Allah kuşatandır, bilendir. İnsanlar genellikle kendi bedenlerinin yanında gördükleri varlıkları yakın olarak adlandırırlar. Milyarlarca kilometre uzağımızda sandığımız dev galaksiler, aslında beynimizdeki görüntü merkezinde yer alan, yani bizim uzağımızda değil, aksine içimizde var olan algılardır. Aksini düşünmek, maddesel düşünceden kaynaklanan çok büyük bir yanılgıdır. Bizlere her şeyden çok daha yakın olan yegane varlıksa Allah'tır. Bu sır bir Kuran ayetinde şöyle haber verilir. Andolsun, insanı biz yarattık ve nefsinin ona ne vesveseler vermekte olduğunu biliriz. Biz ona şah damarından daha yakınız. Maddenin ve mekanın bir hayal olduğunu kavrayamayan insanlar, ahiret hayatına da inanmazlar ya da ahiretin varlığına kuşkuyla yaklaşırlar. Bu kişiler, Allah'ın kıyamet günü evreni nasıl yok edeceğini ve bunun yerine cennet ve cehennemi nasıl kuracağını sorgularlar. Oysa her sabah nasıl rüyalar aleminden sıyrılıp gerçek sandığımız hayata dönüyorsak, bir gün dünya hayatımız da son bulacak ve sonsuz olan ahiret hayatımız başlayacaktır.
Evren algılar bütünüdür ve bu algıları yok edip yerlerine başkalarını vermek Allah için çok kolaydır.
Bugüne kadar hep bedeninizin bu dünyada yaşadığını sandınız. Dış dünyaya bedeninizden baktığınıza inandınız. Artık biliyorsunuz ki maddenin fiziksel bir gerçekliği yoktur. Dış dünyanın da bedenlerimizin de. Çünkü gördüğümüz ve hissettiğimiz her şey Allah'ın bizlere verdiği algılar sayesindedir. Kısacası evren bir algılar bütünüdür. Evrendeki tek gerçek varlık her şeyin yaratıcısı ve Rabbi olan Yüce Allah'tır.